Onu tanıyor millet.
Burası şok marketti kızım. Şok market çökünce şu abimgilin dairesi, şu ızgaralı olan abimgilin dairesi yere çöktü. Bir kat oldu bu burası. Üstteki daireler de benim. Burada 4 dairem, 4 dükkanım vardı. Erkek kuaförüm var. O da gitti. Daireler de gitti. Kiracılar Allah'a binlerce şükür. Kiracılarımda herhangi bir kendim bir kedisi bile ölse çok zoruma giderdi. Bizim binada hiçbir ölü yoktu Allah'a şükür. Yan binada, Aksu binasında bayağı ölü var. Düğün salonunda bayağı ölü var. Bizim binada Allah'a şükür hiçbir ölü yok. Hatay Antakyalıyım. 6 Şubat'ta bütün mal varlığım gitti. Şikayetçi değilim. Allah verdi, Allah aldı. 74 yaşındayım. Bu yaşıma geleyim kiracılık yapmayayım Allah'a şükür. Ama Bilecik'te şimdi kiracı olarak oturuyorum. Çocuklarımdan Allah razı olsun. Kirayı kendileri ödüyor. Kirayı kendileri ödüyor. Ben kendi yağımdan kavrunuk gidiyorum işte. Çok şükür devletimiz ev kirası veriyor bize. Üstünü de biz tamamlıyoruz. Şubat depreminde sabah namazına abdest aldık. Bir deprem. Hanım dedim deprem oluyor. Hanımla benim aramda en az 10 metre var. Hanım diyor elini ver. Ben kapıyı açmaya çalışıyorum. Hanım yatak odasının kapısında elini ver diyor. Elimi nerede vereceğim? Bu duvar senin, bu duvar benim. Allah kurbanım gene o duvardan o duvara vuruyor beni. Omuzumda bayağı yırtık var. Ameliyat edemiyorlar. Allah çok şükür bugünümüze aratmasın.
İndik çocuklara gittik.
Endik çocuklarımıza gittik. Çocuklarımızdan bizim aramız biraz mesafe aladı. Bir 5 kilometre kadar var. Nasıl gittiğime ben de farkına varmıyorum. 2 dakikada vardık oraya. Şok market çökmüş. Abim bir birinci kat olarak şok marketin üzerine çökük. 4 katlı bina. Orada 4 dairem, 4 dükkanım vardı. Hepsi gitti.
Çocukların 5 saat üstünde kaldı.
5-6 saat çocuklar içinde kaldı. Damatlar kollarından çekip kızımın kolu çıktı. Betona çekmişler balkondan balkona. Çocukları çıkarmışlar. 5-6 saat orada kaldılar.
İtfaiye gelici bekliyoruz de.
İtfaiye gelecek diye bekliyoruz. Maalesef Adana'dan itibaren bütün yollar darmadağın. Bunu devlet ne yapacak, millet ne yapacak?
Ulaşım olmadı. Herkes can alametinde. Kurbanım kene, kurbanım. Çok şükür kendisine. Ne diyeyim? Üzüntümüz bize yeter. Depremzede kahvemiz bu.
Kahve.
Makinesi. Ama bir tanesi de depremde kaldı. Bunu getirdik.
İlk gelince bu oraya geldi. O evde küçük değil. Yani bundan biraz küçük.